Yazgülü Aldoğan, Cumhuriyet Gazetesi. Kadınları niye sevmiyorsunuz? Onca sıkıntı arasında bir de kadın olmanın derdi. Hep düşünmüşümdür. Bu adamlar bizi niye sevmiyor? Niye bu kadar öfkeli? Niye bu kadar şiddetli? Niye bu kadar saldırgan? Niye küçük görüyorlar? Niye baskı uyguluyorlar? Niye görünmez olmamızı istiyorlar? Niye beynimiz ve bedenimiz üzerinde hakimiyet kurmak derdindeler? Niye ille de örtünmeliyiz? Saçımızı göstermenin kime ne zararı var? Bedenimdeki bakamayacağım, istemediğim embriyoyu aldırıp aldırmamaktan kime ne? ABD'de anayasal hak olmaktan çıktı da sanki bizde hak diye mümkün mü? Git yaptır bakalım yaptırabiliyorsan devlet hastanesinde. Tek tanrılı dinler, muhafazakar devlet, toplum, aile niye kadına bu kadar müdahale ediyor? Niye eşit haklara sahip ve özgür bir birey olduğunu kabul etmiyor? Ve kadına siyasal haklarını tanıyan ilk ülkelerden biri olan laik Türkiye Cumhuriyeti'nde hala göstermelik bir bakan, göstermelik bir vali, göstermelik birkaç müdür, kadının adı da yok iktidarda. Mevcut iktidarın kadına bakış açısı eğitimli ev kadını, üreme aracı, ana, eş. Suudi Arabistan prensi geldi. Erkeklerle oturup konuştu. Erkeklerle yemek yedi. Erkek şarkıcı dinlediler. Ben Süleyman Demirel'in Cumhurbaşkanlığı döneminde gerçekleştirdiği Körfez ülkeleri gezisine katılan bir kadın gazeteci olarak Suudi Arabistan'da kralın sarayında kaldım. Sofrasında oturdum. Basın toplantısında kendi ülkesinden kadınlar vardı. Hatta krala soru sordum. Biz kendi ülkemizde Suudilerden daha mı gerideyiz? Pes. Kadınların eş seçme ve yaşam hakkı bile kısıtlı. Kadınları birlikte olmak istemediklerinde ya da birlikteyken ayrılmak istediklerinde öldürüyorlar. Katilleri hoş görülüyor. Cezalarının yarısı affediliyor. Pınar Gültekin'in katiline verilen ağır tahrik nedeniyle hafifletilmiş hapis cezası bir utanç vesikasıdır. Katil kadını elleriyle boğmuş ama sağlıkçı olmadığı için ölüp ölmediğini bilemezmiş. Öldü sanıp yakmış. Ceza hafifliyor. Boğuyor, iple bağlıyor, yakıyor, üzerine beton döküyor, saklıyor. Vicdanım rahat, pişman değilim diyor ama hakimler hala onun için adeta gözyaşı döküyor. Oysa kendisine yıllarca tecavüz eden ve hamile bırakıp bir de dedikodusunu yapan adamın kafasını kesip köy meydanına atan kadına ağırlaştırılmış müebbet verdiler. Sıfır empati. Kadir Şeker şiddete uğrayan bir kadını korumaya kalktı. Adam onu öldürüyordu. Kendini savunurken o onu öldürdü. Hayatı kaydı. Yatıyor cezaevinde.
Erkeklerin kadınları sevmedikleri ve en çok da onlara eziyet ederken zevk aldıkları gerçeğine yaklaşıyoruz sonunda. Özellikle bu coğrafyada, başka yerlerde genellikle erkekler erkekleri sevdiği için kadınları sevmiyor olmasın. Osmanlı'da yaygın, gece yorgansız ve oğlansız yatılmaz atasözünü ben uydurmadım. Haberlere bakın. Cinsel taciz ve istismar kadınlardan çok erkek çocuklarına yönelik gerçekleşiyor. Kadınları saklayıp evlere tıktıkları ve cinselliği üremekle bağlantılı düşündükleri için zevki birbirinde arıyor olmasınlar. Ve bunun yanında güya korkuyorlar ya biz de LGBT olursak. Yahu olmuşsunuz zaten. Ortalıkta dolaşan videolar, dedikodular, davranışlar en sert erkekler için üretilen dantelli boxerları haklı kılıyor. Her kadın katilinin ruhunda örselenmiş bir çocuk, hem cinsine utandığı bir arzu duyan erkek olmasın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.